Herkese merhaba. Bugün sizlere Kenwood Mutfak Şefi'nin kıyma aparatını tanıtmaya çalışacağım. Yorumlarda özellikle kıyma aparatı sorulmuştu. Nasıl çektiği, verimliliği gibi bazı sorular vardı. Bu videoda hem size bir tanıtımını yapacağım hem de nasıl kıyma çekebildiğini genel özellikleriyle bahsedeceğim. Eğer genel tanıtım videomuzu izlemek isterseniz yukarıdan izleyebilirsiniz. Şimdi içinden neler çıkıyor kutusundan? Bu şekilde bir üst haznesi var. Şöyle koyalım. Bu şekilde bir takozu var. Şöyle içerisine farklı aparatlar konmuş. Bunların ne işe yaradığını da anlatacağım sizlere. Ve bu şu güzel düşünülmüş. Böylece yer kaplamıyor ve kaybolmuyor. Bu hoşuma giden bir durum. Burada ana kıyma haznesi var. Şöyle parçaları yine var bunun. Onu da göstereceğim. Şu şekilde şu an iki tane var çünkü bir tanesi takılı. 3 farklı kıyma çıkış yeri var. Kalın çekim, ince çekimden orta çekim şeklinde. Şu an orta çekim takılı. Ve içerisinden bu şekilde ağzını sıkıştırabilmek için bir plastik anahtar çıkıyor. Şu şekilde. Önce nasıl takıldığını göstereyim. Şimdi bu üç aparatlı makinamızı kaldırıp bu hazneyi önce çıkarmamız gerekiyor. Bunu aynı zamanda çekerken içerisinde ben kıymanın düşmesi için kullanıyorum. Yani dökülecek hazne olarak kendi haznesini kullanıyorum. İsterseniz başka hazne kullanabilirsiniz. Çünkü ben bunu içine kıymayı çekip daha sonra içinde yoğurma kısmında kullanıyorum. O yüzden pratik oluyor. İndiriyoruz. Burada bir çentik kısmı var. Şurada ittiğimiz zaman çıkıyor. Böyle bir koruma kapağı. Bunu kenara alıyoruz. Evet, göstermek için şöyle bir çapraz yapayım. Evet, bu şekilde buraya takıyoruz. Bu ana bıçakların içinde olduğu kısım. Burada bir kapağı var. Bu kapağını çıkarıp içindeki çıkma kısmını değiştirebiliyoruz. Burasında bıçağı var ve bütün parçalar çıkarak temizleyebiliyoruz, yıkayabiliyoruz. İçerisinde yivler olduğu için biraz temizliği zor oluyor, onu söyleyeyim. Özellikle et parçalarını falan temizlemek için biraz uğraşmak gerekiyor. Küçük bir fırça kullanabilirsiniz bunun için. Ama her parçası çıkabiliyor. Şimdilik orta çekimi takılı tutuyorum. Bıçağını da ayrıca çıkartabiliyoruz. Son olarak bu yivli, içi de yivli, böylece bir şekilde kaymasını sağlıyor. Geri takıyorum bunu. Parçalaması, montajı gayet kolay. Hiç zor değil.
Bu şekilde kapattık. Takarken yine mandalı, burada altta bir pim var. O pimi çıkarmak için mandalı çekiyoruz ve aparatı takıyoruz. Bu kadar. Şu an takıldı. Üst hazneye de bu şekilde taktığımız zaman ayarlamış oluyoruz. Şimdi böyle bir et ayarladım. Döş kendim parçaladım. Bir parçalar halinde göstermek için. Şöyle kenara alalım. Herhalde orayı şöyle düzelteyim. Şimdi çekerken de anlatacağım size. Bazı hoşlanmadığım durumları da var. İyi olan yönleri de var. Önce bir kıyma çekerek başlayalım. Haznesine bir miktar koyabiliyoruz. Şu şekilde. Gücü ne kadar yüksek olursa olsun aslında burası yavaş bir çıkış. Normalde buradaki devir hızıyla buradaki devir hızı, yani kıyma devir hızı aynı değil. En hızlı bu taraf, orta ve az şeklinde gidiyor. Burayı oldukça düşük bir devirde çalıştırıyor ama güçlü bir şekilde çalıştırıyor. Yani düşük devirde güçlü bir çalıştırma şekli var. Gösterelim. Şöyle göstermek için çapraz çevireceğim. Şimdi kendi başına almıyor öncelikle. Biraz takozla yardıma ihtiyacı oluyor. Bu şekilde. Hızı aslında oldukça iyi. Şimdi benim elimde 1 kiloya yakın et var yaklaşık. 1 kiloyu çekme hızı şu an devri ikinci seviyede. Artıralım bakalım nasıl fark ediyor. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı. Yani bunun en üst seviye hızı bu.
Gördüğünüz gibi 1 kilo kıymayı 1 dakika olmadı herhalde. 1 dakika içi, tahminen 1 dakika içerisinde 1 kilo kıymayı çekebildi. Gayet güzel. Biraz yağlı bir kıyma elimdeki. İsterseniz iki kere çekebilirsiniz. Ben biraz iri bırakacağım. Tek çekim bırakacağım bunu. Yapacağım işlem için. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı ve güzel çekimi var. Tabii ki bir profesyonel kasapların çektiği gibi böyle çok hızlı bir şekilde çekmesi mümkün değil. Sonuçta belli bir süreden sonra ısınma problemi olabilir. O yüzden etinizi biraz soğuk tercih etmenizde fayda var. Sonuçta etin sıcaklık temas etmesi eti bozabilir. Normalde profesyonel kıyma çekicilerin, yani kasaplarda etrafını soğutucu bir haznesi var. Benim tavsiyem etiniz biraz buzdolabından beklettikten sonra soğukken çekin. Böylece ısınma problemi çok fazla yaşamazsınız. Zaten ne kadar kıyma çekeceksiniz? Belki kurbanda çok fazla çekebilirsiniz. Sorun yani makinenin bozulmasına neden olmasından dolayı değil, etin bozulmasına sebep olabilir. Yani makinenin ısınması. O yüzden etin soğuk olması bence faydalı olur. Buna dikkat ederseniz sorun olmaz. Ama şöyle tahminimce benim bu şekilde 10 kilo, 20 kilo, yani böyle çok büyük ısınma sorunu yaşamadan çekilebilir diye düşünüyorum. Şimdi eksi yönlerini göstermeye çalışayım. Hoşlanmadığım yönleri neler? Şöyle bir, bu işiniz bittikten sonra kalan kısmını göstereyim. Şöyle iterek bunu çıkartabilirsiniz. Burada da bıçağını çıkardık. Evet, şu kadar bir şöyle atıl kısım kaldı. Burada genellikle sinirler sıkışıyor. Bu kısmında köpeğe, kediye atabilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle göstereyim. Buradan da hemen yıkayıp yıkanması gerekiyor. Ancak bir sıkıntı var. Şöyle söyleyeyim. Ürünün hoşlanmadığım kısmını aktarayım size. Bulaşık makinesinde yıkadığınız zaman üründe kararma oluşuyor. Yani elinizin her yerine bir karartı, bir korozyon mu artık nedir bilmiyorum. Bir renkte bozulma oluşuyor. Boya gibi her yere bu boyuyor. Gıdaya da geçiyor. O yüzden makinede yıkamıyoruz bunu. Birkaç kez yıkadım. Bu sonuç olduğu için elde yıkanması gerekiyor. Bence en büyük eksisi bu. Örneğin Bıçak, örneğin bıçak kısmını yıkayabilirsiniz. O kaplama, kromaj şu an elimde ve çıkma yeri de delikli olan. Orası da bulaşık makinesindeki, orası da kromajlı. Geri kalan yerlerini de kromajlı yapmalarını keşke öyle olsaymış diye düşündüm. Bir mantığı vardır belki, bilmiyorum. Daha önce de bahsetmiştim. Hoşlanmadığım noktası burası. Bu aparatı dediğim gibi takozun içerisinde bazı aparatlar var. Onu da göstereyim, nasıl kullandığımı da anlatayım. Şimdi burada içindeki aparatlardan sucuk yapma aparatı var. Şu an kirlendi. Keşke kirlenmeden önce yapsaydım bunu. Şöyle tekrar bunu takarak göstermeye çalışalım. Normal ucu aparatını takıyoruz. Uç aparatını taktık. Diğer bıçağıyla işimiz yok. Sucuk yapacağız çünkü zaten çekilmiş kıymayı arasından geçireceğiz. Buna ihtiyacımız yok. Bunu takarak sıkıştırıyoruz. Bağırsağı buraya geçirip normal takıp üstten malzememizi atarak buradan sucuğumuzu alabiliyoruz. Evet, bir tane de daha küçük olan için, daha ince olan için aynısından var. Sosis için. Bir de benim en çok sevdiğim özellik şu iki aparat. Şu iki aparat da oldukça güzel. Bu iki aparat taktığınız zaman zaten birbiri içerisinde uyumlu. Buraya bunu takıyorsunuz önce. Bunu da üstüne takıyorsunuz. Ve kapağını kapatıyorsunuz. Evet, içli köfte yapmak için oldukça güzel bir aparat. Buradan iki tarafından içi oyulmuş şekilde malzememiz çıkıyor. Kesip içini doldurup hemen hızlı bir şekilde koyabiliyorsunuz. Ben bunu içli köfte için kullanıyorum. Başka niçin tasarlanmış bilmiyorum ama tam içli köfte yapmak için bir aparat. Bu tasarım başka ne için kullanılıyor? Bilgisi olan varsa iletebilir ama sanki içli köfte için tasarlanmış gibi.
Şey olabilir, böyle etrafı köfte, içi sebze yemeği falan da olabilir.
İngilizlerin İskoç yumurtası dedikleri bir yumurtayı kapladıkları bir malzeme var. Belki onun için de düşünülmüş olabilir ya da yapılabilir. Onu denemedim ama içli köfte için 10 numara oluyor. Onu söyleyeyim. Yorumlarda birisi sormuştu bana. Ben ondan sonra pek bakmamıştım içeriğine. Ondan sonra baktığımda bu aparatı buldum ve çok işime yaradı. Kullanımı da kolay. Tavsiye ederim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.